Feride! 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 Küs müyüz? Feride.
Umurundaymışım gibi poz kesme bana.
Ha, bu sefer hakikaten kızdırmışım.
Kendini o kadar kabiliyetli sanma. Ben de hiçbir duygu uyandırmaya gücün yetmez senin.
Oo. Nasıl yani? Böyle mi teşekkür ediyorsun bana? Feride. Artık arkadaşlarına yalan söyleme mecburiyetinde değilsin. Aşağılık herifin tekiydi, ayrıldım diyeceksin. Ve bitecek işte bu saçma sapan oyun.
Bana ihanet ettin.
Teoride evet. Lakin pratikte doğru değil.
Hem de mektep arkadaşlarımla.
Ferideciğim, çalı kuşucuğum, bal kabağım, patizim, serçe parmağım. Seni aldatmış sayılmam için aramızda hususi bir bağın olması gerekiyor. Sana ümit vermiş olmam. Feride, farkında olmadan ümit mi verdim ben sana?
Sen kim, ümit vermek kim be?
<laughs> Gördün mü Patiz? Boş yere küsüyorsun bana. Sana ihanet etmiş sayılmam için hakikatte sevgili olmamız gerekiyor. Ne bileyim incinince nasıl baktığını, kaçmaya çalıştığında boynunu nasıl kaşıdığını, köşeye sıkışıp edecek iki kelam bulamadığında görünmez olmak için elbisenin yakalarıyla oynadığını, uçuşan çiçek tozları yüzünden hapşırdığını, yine de en çok ilkbaharı sevdiğini, lakin üşüdüğünü, yaz kış mütemadiyen üşüdüğünü, çayına beş kaşık şeker attığını. Hakikatte sevgili olabilmemiz için benim bütün bunları biliyor olmam lazım.
Beş değil artık.
Hadi bakalım. Allah zihni açıklığı versin.
Sağ ol teyzeciğim.
Ya hadi.